Resmini göreyim sana gömlek dikerim. altmış senelik usta üç yüz liraya talim ya.
Evet.
Ben öyle markalar var ki, öyle markalar var ki Türkiye ayrı satar. Günde dört tane, beş tane, altı tane dikersin. Modeline göre değişir.
Yaklaşık yarım asırdır ter, terzilik mesleğini yürüten, aynı zamanda Rize'de e, çok da tabii şu anda günümüzde Rize'de başka da yok.
Şey, tabii. Yok.
Gömlek dikiyor Emin dayımız. E, eskiler biliyor değil mi? Gençler pek tabii gömlek diktirmiyorlar.
Yok.
Hazır mağazalardan alıyorlar.
Yok. Yok. Onlar bize tamir ettirir.
Evet. Emin dayı, önce seni bir tanıyalım. Yaş kaç? Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsun?
Ee, üç dokuz dokuz yüz elli Rize Merkez Dağsın Mahallesi. Yani Avni Akyol'un, Bakan Avni Akyol'un e, öğretmenlik yaptığı okulda mezunum. <clears throat> İlkokul mezunuyum.
Evet. Ne yapıyorsun bu meslekle?
Sen, sene altmış üçte mezun oldum.
Ne, ne zaman tanıştın?
Amcamın oğlunun yanına terziliğe girdim. Abim, benim Mustafa abimdir. Abim askerden geldi. Babam açtı bize dükkan. altmış üç seneden beri iğne, makine, makasla uğraşırım.
Ne güzel, ne güzel.
Ama gömlekçi olarak, bak gömlekçi olarak Rize'de maliyede gömlekçi olarak yazılan bir tek benim. Öbürü terzi olarak geçer. Ha, bunun içine şimdi öyle esnaf arkadaşlar var ki vitrine yazar. Ba, ne dikmez ki ya. Bu bir usak yapamaz. Yazar. Gömlek diker, bilmem ne eder ama kendi gömleklerini bana diktiren terziler de var ha.
Evet.
Ama sen işten anlamazsın, gidersin ona senin gömleğini diker. Diker. Ama kendi gömleğini de bana diktirir.
Evet. Evet.
Yani ben benim çalıştığım, yaptığım işler, ben mesela tamiratım, benim müşterim bilir. Namaz vakitlerinde dükkan kapalı olur. Camiye telefonu çalmayan, çalmayan benim. Benim müşterim aramaz o saatte. Tamircinin de öyle. Usta perakam, şu benim işim yap gidiyorum. Ya olmaz. Ben öyle, öyle, öyle ufak usta değilim. Benim tamirat günüm cumartesi günüdür. Alırım. Cumartesi günü tamiratını yaparım. Bir de en büyük gıcık aldığım taraf, bana çok mağazalardan teklif geldi. Bize işte tadilat yap, tamirat yap. İsim vermeyeyim, reklama girer. Büyük mağazalar dahil. Yani yaka değiş, daraltma dedim ya ben öyle. Öyle geleceksin bana. Ha bunu hemen yap, yolcu değil. Ben işimi bırakır da senin işini, ben ısmarlamacıyım. Benim müşterim Trabzon, of İstanbul. Ben İstanbul'da kargolan çalışırım. Tayyip Tayyip Erdoğan'a bana gömlek diktirdiler.
Maşallah.
Tarkan'a gömlek dikmişim ya. Ha bu Rize Ferhat'ı Rize'ye yayan.
Salihoğlu, eski valimiz. Allah razı olsun ondan.
Enver Salihoğlu.
Enver Salihoğlu. Adam gibi adam.
Evet. Onun da gömleklerini mi diktiniz?
Bir yüz yıldır. O gittiği yere bile buradan gömlek gönderirler. Onun adamları vardır.
Oo, oo.
Abi biz yaparız.
Şeyin Recep Tayyip Erdoğan'la nasıl?
Onun adamları şey vardı ya mesela Feretico. Feretico. Hakiki Feret Feretico tabi onu Malatya'ya gönderirler.
Yani Rize bezi Feretiko'dan gömlek diktiniz. Hmm.
Ağır, ağırtırlar onu. Bembeyaz olur o.
Evet.
Ben abi resmini göreyim. Ben ölçü almaya gerek yok. Resmini göreyim, sana gömlek dikerim.
Evet.
Ezberledik.
Evet.
Ezberledik. Ama şimdi abi size gösterdim. Mezranın açtığımı gösterdim. Biz ezberledik. Habire kaç santimdir. Bura, Allah, bizim için hiçbir şey değil ya.
Evet. Mesleğin zorlukları vardır elbet.
Mesleğin zorlukları var ya. Zorlukları hiç yoktur. Yalnız yaptığın iş önce senin hoşuna gidecek. Benim müşterim gelir. Bana der ki ya usta işte boyundan üç santim kısa et de bana bu gömleği sıkar. Ya baba ben öyle ucuz usta değilim. Sen anlamazsın ama anlayan biri onu gördü mü sana bana dua eder o zaman derim ha.
Evet.
Hemen korunmalar gider. Öyle öyle ya, ben öyle bir şey yok. Mesela ya öyle markalar var ki, öyle markalar var ki Türkiye ayrı satar, Avrupa'ya ayrı satar. Türkiye'ye satanları sanatkar olan adam, meslekten olan adam al da giymez. Öyle gömlekler var. Ama ha, reklamı, Allah hangi şeyi asarsan kanalı onun reklamı var. Bakarsın kareli gömlek hiçbir desen tutmaz, kare tutmaz, tutmadıktan sonra da o hiçbir şey değil. Onun için ısmarlama ısmarlamadır.
Evet, mesleğinle ilgili eskiden e, nasıldı? İmkanlar nasıldı? Üretim nasıldı? Günde, haftada, ayda kaç tane gömlek dikiyordunuz?
Ya değil, değil, ya o şart.
Şimdi kaç tane dikiyorsunuz?
Şart. Şimdi ya, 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 ya şartlar, şartlar şöyle ya.
Şartlar değişti mi? Nasıl oldu?
Evvelden günde dört tane, beş tane, altı tane dikersin. Modeline göre değişir. Günlerin uzun zamanı var yazın. Dikersin. E, kışın geliyorsun buraya saat sekizde, beşte oldu yatsı.
Evet.
Dikersin üç tane, dört tane gömlektir yani. Bir çay yoğun yoğun meyzisi, bir çay yoğun meyzisi çalışandan beş yüz bin lira alır. altmış senelik ustayım, benim üç yüz bir lira bir gün yoğun geldiğini hatırlamam. Masrafı da dahil. Bak ha top, top gösterdim sana. Geçen sene altıncı ayın on dördüne K D V'si dahil bin yüz elli liraya aldım onu.
Evet.
Dün bir gün sordum. Dün bir gün sordum. Biri dedi bana dört bin dokuz yüz lira, öbürü bir saniye dedi. Dolara vurdu onu dört bin iki yüz elli lira.
Evet.
O da yok. Eğer müşteri talep olursa üretiriz de gönderir sana. Ha, ya şu düğme nedir ya? Şu düğme. elli kuruş.
Evet.
Tabii evet, hayat daha pahalı eskiye göre. Bir de her şey de var tabii.
Abi dayı.
Eskiden her şey yoktu.
Ha ha biz şimdi bak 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 biz şimdi esnaflık biz esnaflıktan esnaflıktan gelme olduğumuz için abi ben de gömlek Rize'ye tek gömlekçiyim.
Daha şartlar zordu. Terzilerin sayısı da daha çoktu.
yüz elli liraya dikerim. Hiç bana mesela isim vermeyeceğim. İsim vermeyeceğim. Geldi bir imamdır kendisi. Dedi Emin Usta olmaz. Bana dedi yüz yirmi liradan gömlek dikeceksin. O gelir yüz yirmi lira gömlek parası verir bana. Bir müteahhit var. Gene isim vermeyeceğim. Gel dedemin öyle yetmiş beş lira olmaz. Bana yüz liradan tıkacaksın diyen de var. Usta ha bu altmış liraya olmaz mı diyen de var.
Evet.
İstanbul'a olan ders ki buraya bedava çalışıyorsun. Mesela ben Turgut Kıran'a Allah rahmet eylesin gömlekleri ben tıkadım. Her yazın geldi buraya. Buradaki derse ki ya üç tanesi tutar iki yüz yirmi beş lira, kırk yirmi beş lira kesebilir miyim? Ya zaten bu ettiğimiz zam yirmi beş liradır. Ya adam adama diyemiyorsun ya. Derim sana ya benim yedi yüz kilo çayım var.
Evet.
Alo abi beş yüz lira taşırım ben dedi ya.
Evet.
altmış senelik usta üç yüz liraya talim ya.
Evet.
Ben emekliyim ha, yanlış anlama. Benim Necat Ural, Allah razı olsun ondan, Necat Ural beni gömlekçi olarak teşkilata ben girmişim. O zaman Zinider'in bayağı dikim atölyesi gibiydi. Hani kadrolu e, bekçisi.
Evet. Çaykur'dan mı emeklisiniz?
Tabii kırk beş fabrikanın, kırk beş fabrikanın gömleğini ben dikardım tek.
Hmm.
dört yüz elli tane de şoför ulaştırmaya vardı o zaman. O ki e, itilal oldu. Dedi ne sanatkarı ya, sendika sattı bizi, para mı, elbise mi? Para dediler, bitti. Dedi bize geçeceksiniz imalata. Geçtik imalata Allah'a şükür. İmalat ustası olarak da emekli oldum Zinider'inden.
Evet. Kaç yılında emekli oldunuz?
yirmi üçüncü senemdi emekli olarak.
Oo maşallah maşallah.
Ya. Ben şimdi, ben şimdi, ya bu, bu benim mesleğim.
Ee,
Ben şimdi kahveye mi gideceğim? Ya, habire otururum. Gelir bir arkadaşım oturur. Ya emekli olan arkadaşlar bana gelir der ki, ya Emin Usta emekli olayım mı? Dedim oğlum. Bunu sen sokağa gezen bir boşta emekliye sorsan kendine eş arar. Dersen ki hemen emekli ol. Sakın emekli olma. Ne zaman kovarsa seni ama ha bir iş mi yapacaksın derim sana ki mesela ben cumartesi günü de olsa cumartesi günü emekli olacağım derdim. Hiç o gün oldu, o gün emekli olacaktım. O zaman kurum hastaneye bir iş yapardı. İhsan Mahmutoğlu Allah rahmet eylesin. Dedi bu Emin Usta benim için dedi yılbaşına kadar çalışacaksın dedi.
evet.
Ve çalıştım. Yoksa ben
Tabii yıllardır e, esnaflık yapıyorsunuz. Yeni genç esnaflara ne tavsiyelerde bulunursunuz?
önce yaptığı işi kendi beğenecek. Öyle her tabela asan, Sanatkarım, ustayım ya, ya bakarım şimdi abi terzilere bakıyorum ya. Rize'de yani elbise sıkan terzi üç tane beş tane olmaz. Alır, sen bilirsin ki Hasan bana elbise dikiyor. Halbuki Hasan sana dikmiyor. Hasan senin prova ediyor, ver oraya kalfalar var, ver o kalfaya kalfa diker.
Evet.
O da sanatkar. Ha. Adam şimdi gelir bana sorar, giydiğim gömleği. Emin Usta bu gömleği sen mi diktin? Ya kardeşim sen bana ihanet mi ediyorsun ya? Ben hazır gömlek giyecek adam mıyım ya?
Evet.
Bana çocuklar e, yaş gününe gömlek aldı, tişört aldı. Hayatta ben tişört giy giymiş insan değilim ya. Kendime hakaret sayarım hani ya. Var mı öyle bir şey ya?
<laughs> Evet.
Öyle bir şey var mı ya? Giymem abi ya. Olay bu ya.
Evet.
Yalnız meslekler ölüyor. Şimdi en gözde meslek hangisidir biliyor musun? Kimseye gözüm yok, yanlış anlama. İmreniyorum onlara. Berber. Şimdi işi gençlik, şuradan met, şuradan boya, bir girdin mi yüz elli iki yüz liradan çıkıyorsun.
Evet.
Aa, ama bizim meslek ya bana ya, la adam bir derde. Ben şehir çocuğuyum ya.
Evet.
Şehir çocuğuyum ya. altmış ikiden beri, ilkokuldan çıkandan beri bunun içindeyim ben ya.
Hazır giyim artık revaçta. Herkes gidiyor. İşte yüz liraya elli liraya alıyor bir tane tişört, bir tane gömlek.
Şimdi, şimdi bak, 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 bak.
Tabii kaliteli olmuyor tabii. Dikim gibi kaliteli olmuyor.
Diyor ya, derler ya, dere kırk yılda bir yatağını arar. Ee, bana öyle gömlek geldi, geldi ki öyle öyle gömlek. Emin Usta ha. Ya bu cep yok abi, cep yap. Ya derim ki kardeşim, hazır kumaşlar dışarıya olduğu için, olmadığı için ona cep olmaz. Uydurmak desen olmaz. Delme cep yaparım ona, güzel modelleri, delme cep yaparım. Kaç lira alır ona bakarsın ki altı yüz bilmem küsür yazar ha. Dedim ha sen şimdi bunu trink altı yüz lira versen bunu almazsın sen. Ha, kredi kartı var ya. Milleti mahveden kredi kartı var ya, çekiyorsun. Ha, ayda yirmi beş lira ödeyelim de Allah. Baş paran yedi yüz lira.
Evet.
Ver bana yedi yüz lira, ben sana üç tane gömlek sıkayım. Hem de götüreceğim sen kumaş diye beğeneceksin. Gömlek sıkayım. İşte bu yok. Kimse çocuğunu mesleğe vermek istemiyor. Bunu bir aklından sil. Olmuyor. Çocuklar hep hazır yetiştirdiler. Hazır. Şu sokağı, sokakları görüyorsun. Sokakları görüyorsun ya. Ha bu kadar çocuk sigara içiyor. Ha bu kadar çocuk sigara içiyor. O en ucuz sigara bilmiyorum kaçtı. otuz lira mıydı?
Gibi evet.
Ya, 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 ya. Ya aileler bundan.
Maalesef.
Ha.
Bir de Emin dayı bakıyorum da e, futbolu yakından takip ediyorsun.
Ben hısım akrabayı tanımam, futboldan ilgilenirim. Bu lafımı bir yere yaz.
Evet.
Hısım akrabadan çok ben futbolu oynamışım ben sekiz on sene günde top oynamışım.
Futbola ilgileniyorsun.
Bak Mersin'den geldi adam. Allah yolunuzu açık etsin.
Allah razı olsun, sağ ol.
Zahmet ettiniz. Teşekkür ederim.